Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Mortis kasacağız. Mortis'i eski kupama göndermeye çalışacağım. Bildiğiniz gibi sezon yenilendi ve Mortis'i altı yüz kupa yapacağım bugün. yirmi iki rütbe ve savaş topu. Topu şu tarafa atayım diye dedim de olmadı. Uf. Bibi iyiye benziyor rakip Bibi. Bir şeyler yapacak gibi. Öldü. Oy. Öldüm. Of. Aha o zaman o şeyi adını unuttum, Brock. Böyle. Çünkü o zaman kalenin içine girerdi. İyi ki hareket etmemişim. Helal olsun. Şimdi Mortis. At. Atalım. Trickshot atacaktım, atamadım. Öyle oluyor böyle. Ölüm. Ölüm. Aksesuar kullan. Aksesuar. Aa. Dur dur. Şöyle bir öldürelim. Ve gol geldi. Yine gol, yine gol, yine gol. Bu maçları çok güzel kasacağız gibi. Bu maçları çok güzel kasıyoruz galiba. Bu maçı da yensek çok güzel olur. on altı bin kupa oldum. Ondan da düştüm. Biraz karalı. Biliyordum orada olduğunu. Aha. Dynamike var da. Nice oynuyor. Helal, onu kesti. Şimdi onu da sen kes artık. Bir zahmet. Tamam. Onu da öldürdük. Helal. Şimdilik.
Bu arada arkadaşlar çekiliş yapacağım, yine belirteyim. Çekiliş, hesap çekilişi ilk kromatikli. Sizce ee, turnuvalı mı böyle on kişi birden birden kapışsa? Öyle mi yapayım yoksa yoksa şey mi yapayım? Nasıl yani? Yoksa böyle çekilişte ilk kulübe çekiliş yazana mı vereyim? Öyle vereyim. Bu. Turnuva yaparsak ben de katılacağım. Ay ben katılmayacağım. Katıldığım anda öleceğim. Bir golü de atalım. Katıldığım anda direkt gazı öldüreceğim kendimi. Diğerleri kapışacak. Hemen izleyeceğim onları. Ve kazanan kazanacak. Çekiliş hesabını da ona vermiş olacağız. Ya da kulübe ilk çekiliş yazan kişiyi ben vereyim. Sizce öyle mi yoksa turnuva mı? Şimdi şuradan biri geliyor, onu El Primo halletsin. Ninja Hyper. Ah be, öldüremedim. Helal be, o Jacky orada pusuyormuş. Helal olsun Tekim Takim. Öldüm ya. Şey golü yemeyiz. El Primo, El Primo, El Primo yemeyiz golü. Helal be El Primo. Ultim var, ultim var. Sakin ol, sakin ol. Easy boy. Hayır yapma, yapma, öyle yapma. Ya tüh be. Çok güzel ilerlemiştim ya. Biraz canın da olsaydı kardeş. Bu arada şu Jacky'nin adı marketle başlıyor da. Tam anlayamadım. Ne güzel ultimle ikinci golü de atacaktım ya. Ama az önceki maç çok güzel oynadım. Üf, ultimi atamadım. Çok kötü attım. Onu bir öldürsen market Marketti Ello diye bir şey geldi. Versene bana topu. Lan be, ulan be oğlum, Jacky var ya. Sadece Jacky bize sıkıntı çıkartıyor. Başka kimse değil çünkü Jacky bot olduğu için direkt düz dalıyor. Düz man. Tutamadım ya, tutamadım. Özür dilerim dostlar. Ve Jacky direkt dalıyor. Sıkıntı yok. Tamam şöyle. Onu bir sen kesebilir misin? Onu bir öldür. Ha helal.
Dostum helal. Şimdi ben çalıda pusuyorum. Hata yaptım. Çok büyük bir hata yaptım. Biz gol yedik. Geçmiş olsun. Lan tutamadım, yanımızdan geçmiş ya. Atladım, yanımızdan geçti. Şu şey gidiyor ya. sekiz bit bir de Jacky. Başka zorlayan yok zaten. Şimdik. Mortis'in diğer aksesuarını mı seçeyim? Bir onu deneyelim. İki aksesuar da var çünkü. Ama yıldız gücü yok. Keşke sarmalı yılan olsa da ne güzel oynardım. Sarmalı yılan.
Mortis, bringer of doom.
Dostum niye oraya attın? Ben burada varım. Mortis. Helal. Helal be dostum. Çok güzel dağıldı. Kötü kötü. Ah öldüm ya. Bizim şey ne yapıyor ki bari? Ya öldü. Hadi ya hadi. Ne yaptın ya? Kim onu ona atan ya? Rakibe topu veriyor resmen. Ne yaptın ki ya? Ne yaptın ki ya? Al işte Barley yine bot. Allah. Ya ne yapıyorsun ya?
Have much fear, Mortis is here.
Biz bu Mortis kasamayacağız bak.
Have much fear, Mortis is here. Slice and dice. I'm mortified.
Of. İleride de zaten kimse olmuyor ki. Abi ne yapıyorsun ya?
Mortis, bringer of doom.
Cidden ne yapıyor bu şey? Adını unuttum. Colette. Ne yaptın? Adama bak ya. Adama. Sosisjopi koymuş adına. Oğlum sosisjopi diye bir şey yok. Koyuyorlar böyle sosisjopi moji.
Feel my wrath.
Ne gör aslan parçası.
Ya ne yaptı ki? Bu adama bak ya. Nerede o? Ha, Mortis. Bibi. İkisi çok. Ya abi şunu hep yapıyorum. Şu hatayı hep, hep yapıyorum ya.
Mortis, bringer of doom.
Bu hatayı hep yapıyorum. Her seferinde yapıyorum. Her seferinde de gol yiyorum. Daha ne yapayım ya? Daha ne yapayım abi? Bizim takıma bak, takıma bak ya.
I bring you the gift of darkness.
Başka etkinlikte Mortis'in yok ki oynayabileceği bir savaş topu var zaten de savaş topu da doğru düzgün takım gelmiyor ki.
I am a creature of the night. Slice and dice.
Ben niye daldım ya? Ben niye daldım? Anlamıyorum bazen. Sakat ya, helal. Kim o? Gix. Oğlum adam Mortis değil bir şey değil bir tane. Helal olsun. Burada tutayım gelmem. Oy ne yaptı bu adam? Helal. Ama oradaki şeyi ah, <laughs> ne yaptın ya? Öldüm. Birinin bug'ı çoğalıyor ya. Nasıl gördü beni? Nasıl gördü? Herhalde orta yuvarlak var ya, topun orada da. Orada. Helal olsun. Ya aksesuarımı basamadım ki ilerleyeyim. Aksesuarım olsa vallahi onlara golü atmıştım. Helal ki. Kiko Pro. Bakalım ne kadar pro. Beş değil mi? Bu bende. Ne yaptın? Helal. Ultisiyle galiba bunun aa, şey var, yıldız gücü. Olmalı. Helal olsun bana be. Tam kendi kaleme gol atayım. Şaka yaptım, o kadar da kötü biri değil. Şuradan bir golü çakayım diyecektim. Çakamadım ya.
Helal. At at. Helal be takım.
My excellence is undeniable.
Ben karakteri de değiştiremem çünkü Mortis oynuyorum sadece. Çünkü Mortis'i beş yüz elli kupa yapıp bitirsem mi videomu? Aynen. Yenelim. beş yüz elli yapalım. Videoyu da bitirelim zaten. Çok fazla olmasın.
Slice and dice. Mortis.
Tüh be. Bak ultimi doldursaydım var ya. Onlar nana yemişti. Evet, biz de golü atamayacağız galiba. Ne yapıyorsun, sakat mısın arkadaş? Ne yaptım ben? Oğlum ben bir şey yapmıyorum ki ya. Yine sakatlık.
Bringer of doom.
Bir tane vursan ölecek ya. Bir tane vursan ölecek. Helal be, helal be. Dynamite. Aa, çakamadım. Trick shot atayım dedim bir. Bir trick shot'ım olsun dedim. Onu da beceremedim ya. Keşke normal atsaydım. Helal. Helal bak kanka. Öf, of, öf, öf. Çok kötü oynadım ya. Niye ben aksesuar bastım?
I am a creature of the night.
Ben şunu da bir öldürelim. O adam golü atmasına izin vermeyeceğim. Ver bana pası. Ver bana. Abi şunu yapma. Vereceksin pası işte. Bitireceksin bu kadar basit. Çat gol.
Have much Mortis is here.
Bu kadar basit. Tuttum be son anda var ya. Allah, atamadım. Kalenin içine girecektim.
I am a creature of the night.
Yani tutamam ki onu ya. Ultisini atacağım, atacak sandım ya.
Mortis is here.
Bir şey yapamam ki zaten. Ultisi var adamın. Tüh. Uzak, uzaklaştır uzaklaştır. Helal.
Son anda. Çok korktum. Şu şeyi de kes. O e, adını unuttum Rosa'yı. Ya. Ya ben beş yüz elli yapmak istiyordum ya. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gel. Eğer bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinize görüşürüz. Bay bay.